Herkese merhaba. Ben Dijital Bir Adam kurucusu Furkan TALAY. Yani Dijital Bir Adam. Sizden gelen soruları cevaplayacağım.
Yeni girişimcilere bir mesaj, tavsiyesi var mı?
Her insanın algısına iyi gelen, anlatımını beğendiği bir kişiden mutlaka mentörlük, eğitim alsınlar.
Hesabında paylaştığı öğrencileri gerçek mi?
Online eğitim işi yaptığımızdan dolayı fiziksel yapmıyoruz. Zaten pandemiden dolayı online eğitimlerin kıymeti de çok fazla arttı. Eğitimlerimizi öğrenciler alıyor, her eğitmen gibi.
Bir sosyal medya hesabı nasıl güven verir? Takipçi sayısı önemli mi?
Yurt dışında basit bir butik hesabının, yani global olmamış, spesifik bir alanda hizmet veren butik hesabının eğer 100-150 bin takipçisi varsa insanlar bunu yemiyorlar.
Furkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Neden sadece reklam alanında uzmanlaşmayı seçtiniz? Dijital pazarlamanın diğer alanlarında bilginiz yok mu?
Şöyle, dijital pazarlama aslında çok büyük bir kanal. Yani 7-8 tane bunun işte SEO'su var, reklamcılığı var vesaire vesaire. Bunların hepsinde uzman oldum demek çok büyük bir iddiadır. Şey gibi düşünün, arabanız kaza yapıyor. Kaza yaptığı zaman kaportacı ayrı, mekanikçisi ayrı vesaire. Bizim sektörde de sektöre girerken özellikle bir alan seçtim. Baktım ben hepsinde imkansız uzman olamam. Uzman oldum diyemem. O yüzden sektöre yeni gireceklere tavsiyem odur. Ben işte dijital pazarlama uzmanıyım demektense hepsini bilip bir alanda uzmanlaşmak çok daha iyi. O zaman dijital pazarlama danışmanı oluyorsunuz ve çok daha oturaklı bir ifade oluyor. Bizim ülkemizde dijital pazarlama uzmanından geçilmiyor. Ama yurt dışında dijital pazarlama danışmanları var. Onun dışında da işte reklam uzmanı, Google uzmanı, Facebook uzmanı gibi kavramlar var. Ondan dolayı böyle bir şey seçtim. Daha profesyonel olsun diye.
Kendisi kişisel bir marka, dijital bir adam da yapılan işi anlatan bir marka ismi. Fakat gördüğümüz kadarıyla adını bilmeyen binlerce insan var. Bu onu rahatsız ediyor mu?
Kanayan yaramız. Şöyle, sosyal medyada işte birçok soru alıyoruz vesaire. Şimdi benim eğitimime katılıp ismimi hala bilmeyenler var. Bu dijital bir adam markasının öne çıkmasından kaynaklı aslında. İşte merhaba İbrahim Bey, merhaba Davut Bey falan. Değişik değişik böyle ifadeler var. Burada ben bundan rahatsız olmuyorum ama üzülüyorum da tabii ki. Çünkü şöyle, geçen doğum günüm kutlandı sosyal medyada. İbrahim Bey merhaba, doğum gününüz kutlu olsun diyor. Yani doğum günümü bilecek kadar yakın, ismimi bilmeyecek kadar uzak takipçiler var ama yapacak bir şey yok. Kişisel markada maalesef ismin ön planda olmaması böyle şeyler doğuruyor.
Bu zamana kadar aldığı en sıra dışı mesaj neydi?
Hizmet sektöründeyiz. Hizmet sektöründe olduğumuzdan dolayı yaptığımız iş de belli değil. Bu yüzden aldığımız soruların da çok nitelikli olması gerekiyor. Geçenlerde bir soru geldi. Saatiniz ne kadar? Düşündüm. Acaba dedim ben ne iş yapıyorum? Gerçekten şu çok önemli. İşin şakası bir yana bu soruyu aldıktan sonra şunu gördüm. Soru sormak bir sanat. Gerçekten sanat. Soru sormayı bilmediğiniz zaman alacağınız cevap da bir o kadar kötü olabiliyor.
Yeni girişimcilere bir mesaj, tavsiyesi var mı?
Yeni girişimcilere mesajım şu. Bir işi yapmak isterken mutlaka o işi en iyi yapandan, en iyi yapandan kasıt şu. Şimdi burada herkesin algısı değişebilir. Mesela biz şarkı dinlerken bile kendi karakterimize, kendi içgüdülerimize uygun gelen sanatçıyı dinliyoruz. Halbuki diğer sanatçılar da çok başarılı. O yüzden her insanın algısına iyi gelen, anlatımını beğendiği bir kişiden mutlaka mentörlük, eğitim alsınlar ve kendilerine bir alan seçsinler dijital pazarlama sektöründe. Bu bütün sektörler için böyle. Yani reklam uzmanı olursunuz, işte az önce bahsettim, kaporta uzmanı olursunuz, elektrik uzmanı olursunuz ama o alanda uzman olursunuz ve insanlar o alan konusunda konuştukları zaman hemen sizi hatırlarlar. Bu çok önemli. Mutlaka spesifik bir alanda uzmanlaşsınlar ve kendilerini bu alanda geliştirsinler diye tavsiyem o yönde.
Sektöre meraklı üniversite öğrencilerine ne tavsiye ediyor?
Üniversitelerden çok sık davetler geliyor, gidiyoruz. Orada şunu görüyorum. Tabii ki herkes okuyor ama okuduklarında son senesinde bile daha ne yapacaklarını bilmiyor pozisyondalar. Daha öncesinde girişimcilik bölümünde bir üniversiteden davet almıştım. Gittik, öğrencilerle görüştük. Bayağı böyle 150-200 kişilik bir söyleşi olmuştu. Baktım son sınıftalar. Dedim ki hani sordum ne olacaksınız? %90'ı son senesinde girişimcilik öğrencisi olduğu halde ne yapacağını bilmiyordu. Dolayısıyla burada mutlaka üniversite öğrencisiyken bile kendilerini geliştirmeleri, yabancı dil öğrenmeleri, onun dışında ileride yapmak istedikleri şeyler konusunda çalışmaya başlamaları, çırak bile olsa fark etmez. İş hayatına mutlaka atılmaları gerekiyor. İş hayatına atılmak, üniversiteyi bitirdikten sonra dut yemiş bülbül gibi ortada kalmamak konusunda insanlara çok ciddi şekilde bir deneyim olacaktır. Onun dışında sadece okumak bizi bir yere taşımaz. Sadece çalışmak da bizi bir yere taşımaz. İkisini entegre şekilde devam ettirdiğimiz zaman ortaya bir başarı çıkacaktır diye tahmin ediyorum.
Hesabında paylaştığı öğrencileri gerçek mi?
Online eğitim işi yaptığımızdan dolayı fiziksel yapmıyoruz. Zaten pandemiden dolayı online eğitimlerin kıymeti de çok fazla arttı. Eğitimlerimizi öğrenciler alıyor. Her eğitmen gibi. Ve içinde başarılı olanlar oluyor. Eğitime hiç bakmamış olanlar oluyor. Eğitime başlayıp başarılı olmadığını iddia eden oluyor. Ama burada şunu söyleyeyim. Hesabımızdakiler kast oyuncusu değildir. Hepsi gerçek, işini yapan. Zaten bizim hesabımızda mesela ben kendi hesabımı kişisel markadan daha çok öğrencilerimle paylaştığımdan dolayı bir sürü yüz var sayfada. Bunların hepsi sayfaların altındaki yorumlara bakarlarsa öğrencilerin kendi sayfaları var. Kendi sektöründeler ve bunların hepsi eğitimimizde öğrendiklerini kendi iş hayatlarına geçirip başarılı olan öğrencilerimiz sağ olsunlar. Bizler de bundan katkı görelim diye bize videolarını veya fotoğraflarını gönderip paylaşıyorlar. Kısacası hepsi gerçek.
Madem reklamları çok iyi biliyor, neden kendisinin bir işletmesi yok?
Bu da aslında en başta anlattığım şeylerle alakalı bir şey. Bir işletme kurmak, o işletmenin bazı noktalarını bir yere getirmek arasında dağlar kadar fark var. Bizim yaptığımız iş, işletmelerin, markaların satışlarını artırmalarını sağlamak ve bunu kendi bünyelerinde yapmalarını onlara göstermek. Dolayısıyla biz sıfırdan bir işletme açtığımızda dijital bir adam markasına maalesef yatırım yapamayız. Bu yatırımdan kasıt sadece maddi değil, yaptığımız eğitimin içerisini geliştirmekle alakalı da bir şey. Dolayısıyla ikisini bir arada götürmek imkansız. Bir işletme açarsam o zaman dijital bir adam markası reklam konusunda yeni girişimcilere, işletmelere falan hiçbir şekilde hizmet veremeyecek duruma gelecektir. Bizim odağımız orası olması gerekiyor. Hayatımızda bile odak noktamız neresiyse orayı geliştirebiliriz. Orada başarılı olabiliriz. Ama bugün şunu söyleyeyim. Bu soruya cevap olarak bir marka geliştirsem bir sene sonra o markayı çok tanınmaz bir noktaya getirebilirim. Ama yaptığım işi seviyorum. Sevdiğimden dolayı bu alanda ilerlemek istiyorum.
İdolü kim, kimi örnek alıyor?
Mustafa Kemal Atatürk, o olmak zorunda, o olmak zorundayız. Her manasıyla, her yönüyle o olmaya çalışıyorum.
Garanti maaşı olan iş mi, kendi işin mi? Avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Bunu yapacak kişi kendi aslında bu seçeneği yapacak. Her insanın bir karakteri var. Bazı insanların karakterlerinde ne kadar maaş alıyorsa alsın olduğu yerde mutlu olamamak var. Çünkü emir almak, başkasının emri altında çalışmak çok kolay değildir. Onlara öyle gelmez. Bana da öyle. Ben hayatım boyunca çok yerde çalıştım. Kasiyerlik yaptım, farklı farklı işlerde çalıştım vesaire ama gelir düzeyiyle alakalı bir konu olmamasıyla birlikte hiçbir zaman mutlu olamadım. Çünkü kendi hayatımı kendim yönlendirmek istiyorum. Burada kişinin kendisiyle alakalı bir durum. İnsanın kendi kurduğu işi yapması da dezavantajları olan bir durum. Neden? Çünkü hiç duramazsınız. Size bağlı bir durum. Siz olmazsanız işiniz yürümez. Diğer tarafta da kazancınız bellidir. Bu ikisi arasındaki endeksi iyi kurup ne istediğinizi bilirseniz dezavantaj ve avantajları siz daha iyi bilebilirsiniz. Ben mesela kendi işimi kurduktan sonra cenazelere gidebiliyorum, davetlere gidebiliyorum. Bunu doldurmak için de gece gündüz çalışıyorum. Dolayısıyla mutluyum. Mutlu olduğunuz iş yapmanız gereken iştir. Öyle söyleyebilirim.
Bir sosyal medya hesabı nasıl güven verir? Takipçi sayısı önemli mi?
Yurt dışında basit bir butik hesabının, yani global olmamış, Sözlük Global gibi global olmamış, spesifik bir alanda hizmet veren butik hesabının eğer 100-150 bin takipçisi varsa insanlar bunu yemiyorlar. Ama bizim ülkemizde basit hesapların bile hiç adı duyulmamış, medyada yer almamış, bir başarısı olmayan, kendi mankenleri olmayan, ne bileyim böyle her yerde olan fotoğrafları paylaşan hesapların dahi 150-200 bin, 300 bin takipçileri var ve maalesef tüketiciler de buna alıştıklarından dolayı takipçi sayısına bakıp hesaptan bir şey alıp almamaya karar veriyorlar. Sosyal medya hesabının başarılı olduğunu, güvenilir olduğunu gösteren tek şey hesabın içerisindeki içeriklerdir. Şey gibi düşünün. Sosyal medyada akımlar çıkıyor. Bu akımları herkes uyguluyor ama herkes de başarılı olabiliyor. Neden? Herkes kendi üzerinde çünkü uyguluyor. Eğer siz bir ürün paylaşsanız ya da içerik paylaşsanız onu ben alıp paylaşsam bunun adı kopya olur. Ama paylaşılan içeriğin koreografisini ikimiz de uyarlasak o zaman özgün içerik oluyor. İşte tam olarak bizim içeriklerimizde özgün olmamızı sağlayacak şey kendimiz olması. Şimdi özellikle butik sektörlerinde veya işte hizmet sektörlerinde de öyle. Hesaba giriyorsunuz, bakıyorsunuz işte Furkan'ın dükkanı diye. Hesaba giriyorsunuz, bakıyorsunuz ortada Furkan yok. Hiçbir şekilde bir yüz yok, hiçbir şekilde bir ses yok. Hizmet sektöründe de olsa, satış sektöründe de olsa fark etmez. Mutlaka sesimizi, yüzümüzü, çalıştığımız mekanı göstermeliyiz. Kopya içeriklerle birlikte hesabımız isterse 500 bin takipçili olsun, güvenilir olmaz. Özgün içeriklerle birlikte isterse 500 takipçimiz olsun, güvenilir olabiliriz. Algımızı hizmet satın alırken de, ürün satın alırken de, hesap kurarken de bu şekilde yapabilirsek sahte takipçili hesaplara, sahte yorum alan, sahte beğeni alan hesaplara hiçbir şekilde itibar etmeyiz. Sosyal medya platformlarında bile artık beğenileri gizleme, izlenmeleri gizleme özelliği geldi. Algoritma da artık diyor ki özgün içerik, özgün içerik, özgün içerik.
İşletmeler hangi platformlarda olmalı?
Bazı platformlar var Türkiye'de kimsenin tasnif etmediği, ya buraya girilir mi falan diye. Ama hiçbir platform bizim babamızın mekanı değil. Yarın öbür gün bir karar çıkar, platform kapanır. Ondan sonra bizim beğenmediğimiz o platformlara herkes girmek ister. Dolayısıyla her platformda olmalıyız. Ama her platformda aynı içerikte olmamalıyız. Neden?
Biz gün içerisinde Twitter'a giriyoruz, Instagram'a giriyoruz, Facebook'a giriyoruz, LinkedIn'a giriyoruz. LinkedIn'a girerken iş ünvanıyla giriyoruz. Instagram'da gördüğümüz ya da TikTok'ta gördüğümüz içeriği LinkedIn'da gördüğümüz zaman bu ne ya diyoruz. Halbuki 5 dakika önce onunla gülmüştük. Dolayısıyla her platformu kendi dilinde o platformda olmalıyız. Oraya ayrı içerik üretmeliyiz. Şimdi bazen şöyle söylüyorlar. Ya Furkan Bey, ben içerik ürettim, paylaştım onu Instagram'da çok iyi ama Twitter'da tutmadı. Tamam da Twitter'daki insanın ruh hali öyle değil ki. Twitter'daki insan siyaset gündem konuşmak istiyor. Sen orada onu güldürmeye çalışırsan saçma sapan bir içerikle olmaz. Ama o saçma sapan dediğimiz içeriği TikTok'ta paylaşırsan tavan yapar. O yüzden her platformda olmak lazım ama her platforma özel içerik üretmek lazım. Bunu yapabilmek için de birazcık efor gerekiyor ama bu eforu da bir sene boyunca sürdürürseniz her platformda çok güzel şekilde var olursunuz.
İşletmeler ile ilk görüşmenizde fake takipçi isteyenlere veya olanlara ne tepki veriyorsunuz?
Diyorum ki satış yapmak mı istiyorsunuz yoksa hava atmak mı istiyorsunuz? 900 bin 1 milyon takipçili hesaplar bazen 1 milyon takipçisi olduğu halde 20-30 bin lira ciro yapıyorlar. Bazen de 8-9 bin takipçisi olan, organik takipçisi olan hesaplar 100-150 bin lira ciro yapıyorlar. Dolayısıyla bu tarafta hava atmak istiyorsanız takipçi basın, problem yok. Yorum basın, sahte yorum, sahte izlenme basın. Ya bu sahte olaylar o kadar çok artmış durumda ki Instagram'da yaptığınız canlı yayına dahi sahte izlenme alabiliyorsunuz. Sahte izleyici alabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu tarafta amaç çok önemli. Para kazanmak istiyorsanız organik, hava atmak istiyorsanız, sadece bir vitrin istiyorsanız o zaman istediğiniz kadar sahte basabilirsiniz. Hükümet bunu yasaklamadığı sürece, devlet bunu yasaklamadığı sürece, sistem bunu, platformlar bunu yasaklamadığı sürece bir problem olmaz.
Sponsorlu çekilişimiz var. Katılmak ister misiniz? Mesajlarına ne tepki vermeliyiz ya da ne düşünüyorsun bu mesajlar?
Valla bu mesajları almayan yoktur. Ben bu mesajları atan arkadaşlara da bir şey demiyorum. Çünkü ekmek parası, kendi paralarını kazanmak istiyorlar. İşlerini yapıyorlar. Ama şunu unutmasınlar. Sahte takipçi her zaman hesaba zarar verir. Hemen bunu bir matematikle özetleyeyim. Mesela bir hesapta 5000 takipçi var. Ve bu 5000 takipçinin %80'i bot, çekilişten gelen, %20'si de şey olsun, organik olsun. Biz bir içerik paylaştığımız zaman algoritma ilk etapta bizim takipçi kitlemizi maksimum %3, %5'lik dilimine gösteriyor. Oradan alacağı etkileşime göre diğerlerine gösteriyor. Hani keşfet olayı vardı ya bizim eskiden. Hani keşfete düşmek istiyorum, keşfet, keşfet. Şu an keşfete parasıyla da düşebiliyorsunuz bu arada. Reklam alanlarında girebiliyorsunuz. Ama algoritma ilk olarak gösteriyor. Bir bakıyorsunuz 8000 takipçili hesap, 3 tane beğeni var. Neden? Çünkü paylaşılmış %3, %5'lik kitleye gösterilmiş takipçisinin ama gösterilen kitle bot olan, çekilişten gelen kitle. Sizinle alakası olmayan her takipçi sizin hesabınıza zarar. Zarar vermek istemiyorsanız almayın. Ha şunu düşünüyorsanız takipçim olmaz zaman bana nasıl güvenecekler? O zaman kendi işletmenizin ürettiği içerikleri sorgulayın. Şimdi ben eğer bir hesabım varsa kime hitap ettiğime bakacağım. Çok spesifik bir iş yapıyorsanız sizi milyonların takip etmesini beklemeyin. Ama 500 takipçiyi de benim öğrencilerim ayda 30-40 bin lira 50 bin lira ciro yapıyorlar. Çok rahat yapıyorlar. 100 bin lira ciro yapan da var. Neden? Çünkü sattığı ürün ya da hizmet spesifik bir kitleye hitap ediyor. Ama içerikleri o kadar başarılı ki kendisini gösteriyor, çalışma ortamını gösteriyor, sesi duyuluyor, kargo çıkartırken gösteriyor vesaire vesaire. İçerikleriniz tamamen sizin Reklamınız, sizin takipçi kitleniz ya da beğenileriniz ya da yorumlarınız sizin hiçbir zaman temsilciniz olmamalı. Sizin temsilciniz paylaştığınız içeriklerdir. Sizin sattığınız ürün ya da hizmetten fayda bulan kişiler, yani müşterilerinizdir.
Furkan Bey, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Var tabii ki. Bizim her zaman söylediğimiz şey şu. Hangi işi yapıyorsanız yapın, insan kendi bilmediği işi yönetemez. O yüzden başkalarına yönettirdiğiniz işleri ilk kendiniz öğrenin ki onlara muhtaç kalmayın. Bizim sloganımız aslında bu. Bilmediğiniz işi yönetemezsiniz. Dijital bir adamda kalın, dijital kalın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözlük Global'de kalın.